Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için bu iğrenç setten aldım. Hadi açmaya başlayalım. Devam edelim. Umarım pakette bir şey çıkar. İğrenç bir tane slime çıktı. Bundan istiyorum. Çöp poşet gibi bakın. Bunu saklarım ben ya. İçine bir şeyler. Arkadaşlar bakın. Kedi maması. Burada balık. Şimdi ikinciyi açalım. Böyle mini brands. İğrenç set. Şimdi üçüncüyü açalım. Aa arkadaşlar taco çıktı. Bunu unutmuşuz. Bunu da açalım. Bunda sanırım büyüteç var. Büyüteç çıktı. Bu çöplere iyi yakından bakabilirim. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü çıkan setten bunlar da beğendiyseniz like'lar atın. Bu serinin devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.